Ne ikram edeyim sana, ne içersin? Çay, kahve yapayım.
Yok yok yok, bir şey içmem, hiç alara durmayak va.
Bacım ben zaten iç harcını hazırladım. Tık tık sararız hemen. Sen de bir bak.
Abbarı bacı, bu niye bembeyaz abba?
Ne beyazı kız, ne diyorsun?
Düğüne mi götüreceğim bunu?
Ne düğünü kız?
E gelinlik gibi olduk bembeyaz. İçinde de soğanlar Maraş alayı çek. Bacı sizin salçanın icadına haberiniz yok mu? Şu benim yürü yürü benim getirdiğim salçayı ver hele bana. Maraş salçasından bir kaşık attın mı kıpkırmızı oldu. Ne yapayım karaltın kapıyı pirinç pilavı mı pişireyim? Ekşisi nasıl bunun, şu sumak ağadından da koyak bir çimtik.
Kız bacım ben zaten yemek yapmayı hiç sevmiyorum biliyor musun? Niye kadınlara verilmiş bu yemek yapma işi bacım? Erkekler de yapsın.
Kele bacım senin dediğin de şor mu bile? Erkekler ne anı yemekten?
Öyle mi diyorsun?
Onlar anca tadım yapıyor ha. Gurmeler ya.
He.
Sonradan gurmeler. Şöyle güzel güzel. Abarım. Kele bacım o ne zıba zıba yapayım?
Bu ne kız?
Şöyle ince ince sarsana. Sarı altın takmayı yürü be.
Sen
Ver de onu düzleyeyim ver.
Ay Emine bacım ne iyi ettin geldin ya. Eline koluna sağlık kız. Kız Maraşlar dediğin kadar var. Hamaratsınız kız siz.